Münafıkların üzerine şeytanın karakteri mi oturur?
Yakışıklı münafık tabii çok ince tarif edilmesi gereken bir varlık ama genel hatlarıyla benim gördüğüm bir ölüyü şeytan ele geçiriyor. O kadar. Ondan sonra İslam aleyhine ne yapılabilir? Şeytan ya bir insan kanına ne yapabilir? Onu yapmaya çalışıyor. Ama aklı yetmiyor şeytanın. Yani akılsız. Halbuki her atağı Müslümanlar lehine olacağını tahmin edemiyor. Çünkü Müslümanlar aleyhine olan ataklar da Müslümanına canlanır. Mesela ayrılacak adam ayrılmaz. Mesela ayrılmayı düşünüyor, zayıflamıştır. Ayrılmaz münafık hata olduğuna, daha bağlanır, güçlenir. Mesela yahut adam atalet içindedir, bitkindir, içine kapalır, canlanır, müthiş aktif ve canlı hale gelir. Atak hale gelir. Veyahut adam Müslümanlara mal, mülk, para, İslam'a katkıda bulunmak istemiyordur. Bütün gücüne katkıda bulunur o zaman. Mesela kazanmaya ihtiyaç duymuyordur. Çok fazla kazanma ihtiyacını hisseder. Müslümanın kafasını açar, genişleştirir. Öbür türlü meskenet gelir münafık olmazsa. Yani çok önemli, hayati bir olaydır. Onun için münafığı böyle bir anda elimine etmek falan değil de münafığı çomaklayıp <laughs> teşvik etmek önemlidir. Yani yolunu kesip kapısını kapatmak değil. Yani engellemek değil. Engellemek değil. Ama tabii Resulullah zamanında çok müthiş pislik yapmışlar. Ama ahir zamanda tabii nitelikli münafık olmakla beraber yani kitlevi bir münafık pek olmadığını müşahede edebiliyoruz. Yani küçük sayıda olmuş oluyor ama o da Müslümanın ihtiyacını giderecek derecede olur. Yani az sayıda da olsa kıymetlidir. İyi değerlendirmek lazım. Şevke sebep olur. Mücadele azmine sebep olur. Çünkü küfür nerede bulacağını da küfür senden gelip ulaşacak. Küfür çok atıl bir yapıdır. Yani kimsenin uğraşmaz. Mesela Darwinistler de ayda yılda bir ortaya çıkıyorlar. Yani çok nezaketli falan. Halbuki Allah aktif ve canlı bir mücadele istiyor. Ancak bunu münafık sağlayabilir. Yani atak bir tavrı, böyle dikkati çekecek bir atağı münafık sağlayabiliyor. O yüzden münafığı böyle bir an önce hani devreden çıkartmak değil de yani el altından <laughs> böyle naif bir şey, imkan sağlama.
O zaman atağa geçer. En atıl olan bile canlanmış olur. Şevk denir. Yoksa meskenete çok yatkındır Müslüman topluluklar. İçine kapanırlar, daha sakin. Mesela Selçuklular döneminde öyle oldu. Yoktu bir münafık hareketi, aktif bir hareket yoktu. İçlerine kapandılar. İşte Mevleviler, dön baba dönelim falan böyle. Müzik dinlemeler falan. Ve yenildiler sonra. Hülagü çıktı. Darmadağın etti hepsini. Mahvetti yani. Ayrıca münafık Müslümanın aklının iyi çalışmasını sağlar. Küfre karşı mücadelede çok keskin bir akla ihtiyaç yoktur. Yani şeytani bir zekayla mücadele edildiğinde akıl çok güçlü çalışır. Yani çok harika ataklar yaparsın. Çok harika yöntemler geliştirebilirsin. Ama öbüründe hemen hemen çok sıradan birkaç yöntemle mücadele edebilirsin. Keskin zeka gerektiren, keskin akıl gerektiren mücadele münafıkla olur. Çünkü direkt şeytanla muhatap olduğun için, şeytan da çok zeki, akıllı olduğu için ona gerçekten kaliteli bir akıl göstermiş olursun. Ve tabii şeytan da inatçı olduğu için, münafık çok inatçıdır. O dirençli olması Müslümanlar için güzel bir güç kaynağı olmuş oluyor. Yani pasif hemen dağılan olsa Müslüman gücünü gösteremez, aklını da gösteremez. Ama direniyor olması, dirençli olması gücün yükselmesini sağlar Müslümanlarda. Yani çok çok kaliteli bir aklın, çok kaliteli bir gücün ortaya çıkmasını sağlar. Yani kaliteyi teşvik eder, ihtişamı teşvik eder. Mesela Resulullah zamanında münafıklar çok ataktılar. Yani 300 kişi çok yüksek bir sayı, çok amansız bir sayı. Fakat Resulullah da tabii yanındakilere de tam güvenemiyordu hepsine. Yani ana çekirdeğe güvenmekle beraber, meşhur bilinen sahabelere güvenmekle beraber tanımadığı bilmediği insanlar da var. Onları rahatça ikna edebiliyorlardı. Yahut işte ne diyelim, onların kendi ağzıyla kafalayabiliyorlardı. Ya abi diyor, bu sıcakta çıkılır mı falan diyor. Haklısın ya abi falan diyor. Yani şu anki argoyla oradaki argonun farkı yoktu o zamanlar. Dolayısıyla yani cahiliye ağzıyla konuşan, böyle ya kaşar üslupla konuşan bir adam cahiliye üslubuna yatkın adamı rahatça ikna edebilir. O yüzden Resulullah biraz temkinli gitmiş benim gördüğüm, yani dikkatli davranmış.
Ama ahir zamanda aman verilmeyeceğini Peygamberimiz hadiste belirtiyor münafıklara. Ama en büyük münafık hareket olarak ben FETÖ'yü görüyorum. Yani bu çok şiddetli büyük bir münafık hareket. Özetle yani münafık Müslümanın en büyük ihtiyacıdır. Öbür türlü atalet, bitkinlik meydana gelir. Hatta Müslüman içerisinde dağılmaya bile sebep olabilir münafık olmaması. Çünkü güç kırılacağı için, şevk kırılacağı için münafık olmadığında heyecan kalkar. Meskenet boğar Müslümanı, boğabilir bir kısmını. Bu münafıkların en azılanı biridir Rafi bin Hureymele. O öldüğünde 70 yaşında ölmüş. Böyle bir gök gürültüsü gibi bir ses duyuluyor. Daha önce anlatmıştım. Peygamberimiz diyor ki 70 yıldan beri cehennem tarafına yuvarlanan taş şu an dibini buldu diyor. Bu ses o diyor. Sahabeler bir mana veremiyorlar yani. Ya hakikaten zahir anlamında düşünüyorlar yani. <laughs> Sonra sahabelerden birisi sevinerek geliyor, diyor ki ya Resulullah işte Rafi bin Hureymele öldü diyor. Herkes elhamdülillah diyor. 70 yaşında ünlü münafık. Bak ne kadar şey görmediği halde vahiyini bir. İşte mesela bu doğru. Bu mucizesi. Müslümanlarla uğraşıyorlar kendi kafalarına göre, ahmak kafalarla. Onlara sorarsan diyor Cenab-ı Allah, onlara sorarsan şeytan Allah'a sığınırım. Bir de yemin ediyor, Allah'ın adını kullandı münafık. Hep ayette Kur'an'la konuşur, Allah'ın adını kullanarak konuşur. Biz dalmış, kendi aramızda dalmış, oyalanıyorduk. Yani öyle bir kötü kastımız yoktu diyor. De ki Allah ile onun ayetleriyle ve elçisiyle mi alay ediyordunuz diyor. Kimlere kin duyuyorlar? Allah'a, Allah'ın elçisine ve o devrin kimse, emir olan kimse, lider olan kimse o. Müslümanların başına. En kin duydukları konu budur münafıkların. Peygamberimiz diyor ki Mehdi bir süre insanlardan uzaklaşacak. Böylece delalet ehli ayrılacaktır. Delalet ehli ayrılacaktır. Öyle ki münafık şöyle diyecek. Allah'a ulaşmak konusunda bizim Mehdi'ye ihtiyacımız yoktur. Gaybeti Numani sayfa 161. Şimdiki münafıklar da ne diyorlar? İslam'ın Mehdi'ye ihtiyacı yok. Hepsi için demiyoruz tabii ama bir kısmına bakıyor. Allah'a ulaşmak konusunda Ali Muhammed'e, Peygamberimizin soyundan birine bizim ihtiyacımız yok diyorlar Mehdi'yi kastederek. Yani münafık kindarlığı.